Eski eserlerden okuyoruz. Dün de iman oldu. Şimdi Hutbe-i Şamiye sayfa 74. Ondan sonra buradan okuyacağız. Herhalde 2-3 derste bitireceğiz bunu. Çünkü burada ciddi bir gündelik hayatta, günlük hayatta çok sorulan bir soru var. Hırsızın elin kesilmesi ciddi bir mevzu. Ustad burada işliyor Hutbe-i Şamiye'de. Ondan sonra İslam hukukundaki şartları, gerekçeleri, toplumsal yapıyı ve buradaki düşünce ve his boyutu, enfus boyutundaki insandaki zaaf yapısı veya güçlü yönleri işleneceği için uzayabilir 2-3 ders. Biz başlayalım. Gerisi Allah'a ait. Sen her cihette, her cihette siyaseti dine, şeriata alet ediyorsun diyorlar ustada. Ve dine hizmetkar yapıyorsun. Yalnız şeriat hesabına hürriyeti kabul ediyorsun. Şeriat hesabına, şeriatın çizmiş olduğu çerçevede hürriyeti kabul ediyorsun. Meşrutiyeti de meşruiyet suretinde beğeniyorsun. Meşrutiyet 1908'de Abdülhamid'in meclis sistemini getirmiş. Oy sistemi, şura, meşveret, tek bir kanaldan, tek bir kişinin padişahlığın karar verip de uygulanmasını 1908'de kısmen aralandı. Ne yapılmış? Meşrutiyet geldi. Şura, heyet, meşveret-i şeriye oldu. İşi ehillerine bırakıp ehilleri arasındaki ve emrum şura beynehum, ehilleri şura eder, karar alır, sadrazam, başbakan uygular. Dini konularda da Şeyhülislam yapar. Padişah ikisini şemsiyesinin altına almış, yani işlevi sağlıyor. Ustad diyor ki bu meşrutiyeti de meclis şeyini de meşruiyet, yani meşru olmak şartıyla meşru çerçevesini meşruiyetle kılıyor.
Demek hürriyet ve meşrutiyet şeriatsız olamaz. Bunun için seni de şeriat isteriz diyenlerin içine 31 Mart'ta dahil ettiler. Biliyorsunuz Divan-ı Harbi Örfi'de yüzlerce, binlerce insan asılmış. İttihat Terakki ve onun şu andaki uzantısı Kemalizm. İttihat Terakki diye bir parti şey yapılmış. Ordunun içinde, onu girmeyeceğim tefsilatı, yoksa konumuz dağılır. Ondan sonra terör estirmiş. Ve düşünebiliyor musunuz? Osmanlı'da Osmanlı Hareket Ordusu'nun İttihat Terakki Partisi ordunun gücünü alarak Divan-ı Harbi Örfi kuruyor. Yargıladığı insanlara şu soruyu soruyor. Şeriatı mı istedin sen de? Şeriatı isteyenleri yargılıyorlar şimdi, adamlar burada. Asılanlar burada. Bak diyor, şeriat isteyenler bu hale geldi diyor. Düşünebiliyor musunuz? 1908'de şeriatı isteyenler asılıyor
Şeriatla yönetiliyor devlet bir zahmet.
gibi gözükürken. Çünkü içeri gitmiyor. Kardeş kardeşi kanını dökmem dedi Abdülhamid Han Hazretleri. Allah rahmet etsin. Şefkatli padişah diyor ustad ona. Ama ustad onu reddettiğini diyor adam. İşte muvazenesiz, yani %90'ı dedikleri doğru, %10'u yanlış. Bu bozuk kantarı var şeyin. Mısırlı, Kadir Mısırlıoğlu'nun muvazenesiz bozuk kantarı var. %90'ını doğru söylüyor. Ustad hakkında söylediklerinin %90'ı yanlış ve yalan. İftira. Mesela bir tane iftirasından bir tanesi. O Divan-ı Harbi Örfi'de mahkemelere yargılanıyor. Beraat ediyor. Çıkarken etrafında o bekleyen o karabalık arasında yarılırken yüksek ve haykırarak, yüksek sesle zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem derken içeride yargılanlara cesaret vermek için sesini yükselttiğini söylüyor. Sonra hatırada geçiyor. Ondan sonra da yargılanıyor içeride. Onlar da tabii gösteriyorlar. Bak diyor, şeriat isteyene şu karşıda, bak bunlar gibi olacaksın diye. Onlara ustaddan sonra da yargılama sürecini etkiliyor. Dışarıda bağırarak ve hepsini coşturmuş yani o sözde. Kadir Mısıroğlu diyor ki kendi kendine mırıldandı diyor. Hapishaneden çıktıktan sonra zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın. Böyle demiş. Ustad böyle yakışır mı öyle diyeceğine? İşte %90'ı doğru bak. Her şeyin hakkını veriyor. Deccal hakkında söylediği az bile hepsi doğrudur. F-25 hakkında söylediği doğrudur.
Ben kendi şahsım olarak söylüyorum. %80'i doğrudur F-25 hakkında. Bazı şeyleri ben de kabul edemiyorum. F-25 hakkında insaflı olmak lazım. Ben yani vicdanım itibariyle söylüyorum. Delilim yok ama %80'ini onun hakkında kabul ediyorum. Deccal hakkında söylediğini %500'ünü kabul ediyorum. Ustad hakkında söylediği kabul değil, yanlış. Ben yanlış bilmiyor. Kendi kendine mırıldanmaz. Bir o hatası var. İki, Ustad efendim haline imza atmış Abdülhamid'in. İftira ve yalan. Ustad ona yol göstermiş. Ona şey diyor, yıldızı diyor, zebanilerin dolaşacağına diyor, tarihçede geçiyor kendi eserinde. Alimleri topla diyor. Nereye hükmediyorsun? Oraya hükmettiğin yerdeki insanlar sana destek vermesinin yolu, yöntemi şudur diyor. O beldenin, o devletin hürmet ettikleri alim, fazıl, kamil insanları topla, saraya celbet. Sarayda meşveret ettir, orada konaklattır, onlara dayan. Onlara gelen hürmet sana geleceğinden emin olabilirsin diyor. Saltanatın böylelikle sağlam olur diyor. Sen diyor milletinden evham etme diyor. Vehme kapılma. Sen yıldızı diyor bu sefer yıldızlar gibi götürür, yıldızlara götürürsün diyor. Yıldızlar gibi âli olacak saltanatın diyor. Mustafa bak ne güzel şeyler söylüyor. Tarihçede geçiyor. Adam diyor ki hal etmesi yani saltanattan düşmesi için imzalamış biliyorsunuz. Şeyhülislam, ulema İslam toplanıp ne acayip sistem işliyormuş İslam sistemi. Alimlerin kahir ekserisi imza atıp hal olursa buna hal deniyor, padişah düşüyor. Ve itaat ediyor yani savaş yapmıyor, mukabele etmiyor. Hatta dahili kan dökülmesin diye Yunanistan'dan geri gelen hareket ordusu İstanbul'a girerken girmeden koca musallah ordusu var. Osmanlı ana ordusu. Padişahın bizzat kendisine bağlı ordu var. Diyorlar ki padişaha ordu. Ya çevirelim diyor. Bir avcı şey. O hareket ordusu ne ki yani? İkinci ordu gibi, birinci ordu gibi. Koca Türkiye'nin ordu. Ya halledelim diyor padişahın yanındakiler. Padişah diyor ki ben kardeş kardeşimi tutmam. O mübarek ya mekanın cennet olsun. Kendisi ben giderim ama bir tane Müslüman kanı dökülmesine müsaade etmem. Padişahlar çıldırıyor ya. Padişah diyor mu? Komutanlar. Paşalar ya yapma padişahım diyor ya. Terör estirecek. Bunlar İngilizler var arkasından. Kan döktürmemiş. Yapma. Ben olsam vallahi yaptırırdım, billahi yaptırırdım, keserdim vallahi. Çünkü dahilde fitne çıkaranın hak hayatı yoktur. Dahilde cihat yoktur diyor ustad. Cihat haricidir diyor. Dahildeki cihat ilmidir.
Bak F-25'in savaş açmış Türkiye'nin içinde Müslümana. Müslümana ve bir siyasi parti nam altına İslam toplumuna, istikrarına, ekonomisine, ahengine, böyle sosyal özelliğine yani moralına. Adam hiç hırsızlıkla mı der, 30 milyar dolar çalındı der. Türkiye'nin milyar 200-300 milyar zarara sokmasını hırsızlık kabul etmez. Borsaların alt üst olması, gelen ekonomi yatırımların kaçması, 200-300 milyar böyle zararını hırsızlık kabul etmez. Böyle hain yani, vatan hainleri yani. Ama Abdülhamid olsaydı gene bunlara bir kılıç çekmezdi. Ya çekmiyor hareket ordusuna ya. Ben demek ki ne kadar bozulmuşum ya. Ya bu insanlara gurur duyuyorum ya Mehmet'im. Gurur duyuyorum. Benim ecdadım olmasından şeref duyuyorum. Ya bazı paşalar diyor ki ya çevirelim diyor ya. Ustad da. Acaba ustad bizim Risale-i Nur eserleri benim ruhumu böyle yapılandırmasa, bana bu ruhu vermese padişaha Abdülhamid, ben böyle sitayişkârına bahseder miyim? O hain diye başlardım değil mi? Bir sürü cerbeze uydururdum. Ustad onun aleyhinde eğer bizi yetiştirmiş olsaydı, böyle bir telkin olsaydı, ben böyle konuşur muydum? Asla. Şefkatli bir şey diyor padişah diyor. Halkından emin ol diyor. Ama gitti Kadir Mısıroğlu hal için imza attı diyor. La Allah'tan kork ya.